Meclis Başkanı Sayın Numan Kurtulmuş telefon attığımızda. Sayın Kurtulmuş, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim. Ee, başımız sağ olsun, öncelikle ilk değerlendirmelerinizi almak isterim. Buyurun.
Ee, başımız sağ olsun. Yani gerçekten Filistin davası büyük bir mücahidi, büyük bir e, adanmış e, kişiliği bugün kaybetti. E, bu sadece Filistin halkının değil, bütün e, İslam dünyasının ve e, dünyada barışı, hakkaniyeti, adaleti isteyen bütün insanlık cephesinin ortak bir kaybıdır. Acımız büyüktür. Allah rahmet eylesin. Ee, biz de kendisini yakinen tanıdık. Ee, hem e, ahlakıyla, siyasi kişiliğiyle, liderliğiyle fevkalade mümtaz bir şahsiyetti. İslam dünyasının e, önemli figürlerinden birisiydi. E, ve e, özellikle ailesinden e, oğulları, torunları, çok sayıda kişinin şehit olduğu olaydan sonra göstermiş olduğu o olağanüstü inanç ve olağanüstü basiret, direnç e, aslında Filistin davasındaki e, direnme ruhunu artırmıştı. Allah rahmet eylesin. E, İsmail Heniye bakımından e, hayatında zaten yaşarken e, e, yaşayan bir şehit gibi yaşadı ve bugün de şehadet makamı e, kendisine nasip oldu. Onun açısından e, Rabbine kavuştuğu e, bir vuslat günüdür. E, öyle görmek lazım. E, Filistin davası için ve e, ümmetin mahzun çocukları için hüzün günüdür. E, ama sonuçta e, bütün dünya içinde fevkalade ciddi e, tehlike çanlarının çaldığı, artık herkesin kulağının dibinde çaldığı çok e, tehlikenin haber verildiği bir uyarı günüdür. E, bu anlamda İsrail'in bu saldırganlığı, Netanyahu, Netanyahu ve cephesinin e, sınır tanımaz, akıl, izan, insaf, siyaset bilmez bu tavırları e, gerçekten artık herkesi uyandırmalıdır. Yani arz-ı mevut dediğimiz şeyin e, sadece teorik bir kavram olmadığını, e, Netanyahu hükümeti elinde gerçek pratik olarak uygulanmaya konuldu. İşte daha dün Lübnan'daki, Beyrut'taki saldırı, arkasından e, işte bu gece e, saatlerinde e, Tahran'daki saldırı. E, açıkça şunu ilan ediyorlar.
Hı hı.
E, İslam dünyası hazır bu kadar dağınık, bu kadar parçalanmış vaziyetteyken, bu kadar kararsız bir e, tutum içerisindeyken, arkamızda <clears throat> Amerika'nın ve Batı'nın bu kadar büyük siyasi, askeri ve lojistik desteği varken e, biz de artık son yumruğu vuralım, altın vuruşumuzu yapalım ve bu bölgeyi tamamıyla e, Siyonist e, rejimin e, işgali altına alalım. Buradaki egemenliğimizi e, ilan edelim. E, artık savaşın son safhasına geçmiş vaziyettedir İsrail. E, burada e, mutlaka durdurulmalıdır. Eğer burada e, durdurulmazsa sadece bölgeyi değil, bütün dünyayı ateşe verecek bir e, delilik içerisine girmişlerdir. E, yani bunu artık akıl yoksunluğu falan diye de ifade etmenin anlamı yok. E, uluslararası hiçbir e, kuralı tanımayan, uluslararası mahkemelerde alınan kararları, Birleşmiş Milletler'deki kararları falan şimdiye kadar zaten on yıllar boyunca hiç takmayan İsrail, Bundan sonra aklına bir tek şey koymuştur. Bu bölgedeki bütün halkları esareti altına almak. Amerikan Kongresi'ndeki son yaptığı konuşma ve ne yazık ki orada koskoca insanların defalarca ayağa kalkarak e, bu çılgınca konuşmayı, her satırı yalan olan, her satırı tehdit olan bu çılgınca konuşmayı e, alkışlamasından da aldığı destekle, e, güçle bu saldırılarını yoğunlaştıracaktır, artıracaktır.
Evet.
E, kendisine Amerikan Kongresi'nde müşterek oturumda e, tabiri caizse dünyayı yakıp yıkabilirsin icazeti verilmiştir. E, bu e, tabii burada Amerika o gün kongredeki konuşmaya katılmayan, protesto ettikleri katılmayan, özellikle demokratların yarıdan fazlası katılmadı. E, ve dışarıda çok sayıda insan bu konuda protestolarını ortaya koydu. Amerika'nın izan ve insaf sahibi, barış yanlısı insanlarını tenzih ederek söylüyorum. Ama maalesef bu, bu cesaretle sahip. E, burada mutlaka e, Netanyahu ve hükümetinin durdurulması lazım. E, bir an evvel e, İsrail'in içerisinde de barışı isteyen unsurların e, daha ciddi bir şekilde hareketlenerek bu hükümetin son vermeleri gerekir. E, kabul edilir bir durum değildir. Neresinden bakarsanız bakın dünyayı yeni bir e, küresel çatışmaya doğru sürükleyen e, vahşice, alçakça bir saldırıdır.
Sayın Kurtulmuş, az önce Sayın Ömer Çelik'e sordum. Türkiye'ye geleceğine dair bir bilgi paylaşılmıştı. Burada özellikle tabii ki İran ziyaretinden sonra Haniye'nin bu doğru mu dedim. Birinci ağızdan öğrenmek isteriz dedim. Ömer Çelik de dedi ki biz Netanyahu'nun Amerikan Kongresi'nde konuşacağını öğrendikten sonra Abbas'la birlikte davet ettik kendilerini. Sonrasında bu ileri bir tarihe ertelendi. Ağustos ayında gelebilecekti. Böyle bir e, mütabakata varmıştık dedi. Size sormak isterim Meclis Başkanı olarak. E, meclise davet ettiniz mi? Burada neler konuşuldu? Ne zaman gelecekti?
Biz tabii ki e, şimdi e, şu anlamda e, biz zaten e, Sayın e, rahmetli Heniye daha evvel defaatle Türkiye'ye geldi ve Filistin'deki e, mücadelenin önemli e, lider, liderlerinden, figürlerinden birisidir.
Buyurun.
E, kendisini biz her zaman e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde e, ağırlarız. E, geldiği zaman ona e, ev sahipliği yapacağımızı zaten kendisine de ilettik. E, işte e, ümit ederim ki önümüzdeki e, günlerde zaten Filistin'le ilgili Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde de bir oturum gerçekleştireceğiz. E, tarihi netleştiğinde de bunu kamuoyuyla paylaşacağız. E, Allah rahmet eylesin. E, böyle bir oturumda İsra- İsmail Heniye'nin de olmasını tabii ki arzu ederdik.
Peki. Ee, Batı tarafına özellikle dikkat çektiniz siz de. Yani Amerika Birleşik Devletleri'ndeki bu kongreden sonra, kongredeki alkışlanmasından sonra Netanyahu'nun bölgede bu saldırıların artması, yani geçen hafta Golan Tepelerinin vurulması, Yemen'in hedef alınması, e, sonrasında dün Beyrut saldırısı, yine Hizbullah liderlerinden birinin hedef alınması, bugün bu yaşanan. Bunların hepsi sizce bu Amerika Birleşik Devletleri'ndeki ziyaretten sonra olması açısından bir tesadüf mü yoksa direkt olarak bir destek anlamına mı geliyor?
Ee, şöyle yani yedi Ekim'den sonra ne yazık ki Amerika Birleşik Devletleri'nin tek taraflı olarak desteği e, sürekli devam etti. Hatırlayınız, Amerikalı yetkililerin hem Biden'ın hem Blinken'ın e, hemen e, yedi Ekim olaylarından sonra İsrail'e gider gitmez. Hatta orada bir tanesinin kalkıp e, ben zaten bir Siyonist olarak buraya geldim, bir Yahudi olarak buraya geldim e, gibi sözleri başından itibaren destek verildi. E, orada e, herhangi bir şekilde savaşın yayılma tehdidinin olduğu anda Amerika'nın savaş gemilerinin e, gelmiş olması, bölgeye ulaştırılmış olması, bu aslında doğrudan e, İsrail'e verilecek olan desteğin de açıkça ilanıydı. Hiç şüphesiz siyasi olarak da kongrede gösterilen bu şey, yani bu artık bütün siyasi sınırları da aşan e, büyük bir destekti. Yani ne yaparsanız yapın, ne şekilde yaparsanız yapın biz arkasındayız desteğiydi. Tekraren söylüyorum, içeride çok sayıda katılmayan e, Temsilciler Meclisi üyesi ve Senato üyesinin varlığına rağmen bunu söylüyorum. E, eğer e, Amerika Birleşik Devletleri'nde Netanyahu konuşturulmamış olsaydı, hem de Uluslararası Adalet Divanı'nda yargılanan e, bir e, savaş suçlusunun konuşturulmamış olması hiç şüphesiz İsrail hükümetine böylesine büyük bir cesaret vermeyecek.
Evet. E, son olarak dediniz ki e, İsrail artık savaşın son safhasına geçti. Bölge için tabii ki endişe ediliyor. E, bölgedeki bu gelişmelerin aslında nasıl bir e, etkisi olacak? E, bu açıdan da değerlendirmenizi isterim.
Şimdi bir kere e, yani bu bugünü bugünden değerlendirmemek lazım. E, ben e, son e, dönemin başlangıcının Amerika'nın Irak'ı işgaliyle başladığını düşünüyorum. O tarihten itibaren bölgeye bakarsanız bölge ülkelerinin hemen hemen tamamında büyük siyasi istikrarsızlıklar ortaya çıkmıştır. Bölge ülkelerinde etnik e, ve mezhebi çatışmaların körüklendiği bir döneme girilmiştir. E, hatta bazı ülkeler, ne yazık ki komşu ülkelerimizde dahil olmak üzere Suriye ve Irak'ı da kastederek söylüyorum, e, mahalle mahalle, sokak sokak bölünme sürecinin içerisine girmiştir.
Hı hı.
Ve e, yapılan şey e, halkların birbirlerinin arasında problemlerin başladığı bir dönemi e, oluşturulmasıydı. E, bunda ne yazık ki başarılı olunduğu görülüyor. Bir kere bölge ülkelerinin süratle buradan kurtulmasının ilk adımı aralarındaki siyasi farklılıklar ne olursa olsun, görüş ayrılıkları ne olursa olsun süratle bölge ülkeleri kendi aralarında birliği, beraberliği e, ve dayanışmayı sağlamak mecburiyetindedir. Bu sadece bir ülke için değil, bütün bölge ülkeleri ülkeleri için hayati anlamda bir milli güvenlik meselesidir. Şu anlamda bu saldırı, dün akşam Tahran'daki saldırı doğrudan doğruya bütün bölge ülkelerinin başkentlerine yapılmış bir saldırı gibidir. E, bunu böyle görmek ve bunun sağlanabilmesi için aramızdaki farklılıkları bölge ülkeleri olarak e, ortadan kaldırarak Bunların varsa farklılıkları sonraya tehir ederek burada bir e, barış vizyonunu ortaya koyabilmek, birlik beraberlik anlayışını ortaya koymak, dayanışmayı ortaya koymak ve şu anda bütün bölge ülkelerinin tamamı için tehdit eden Netanyahu ve çetesinin saldırganlığını bertaraf etmemiz lazım. Bunu yaparken de sadece bölge ülkeleriyle sınırlı kalınmamalı. E, bu anlamda başta e, Batı ülkeleri olmak üzere dünyanın birçok yerinde gerçekten barış isteyen e, çevrelerle dayanışma içerisinde yeni bir süreci, yeni bir dönemi başlatmak mecburiyetindeyiz. Hı hı. Hiç şüphesiz Türkiye olarak e, Orta Doğu'nun herhangi bir yerinde bir sokakta olan olay bizi birinci derecede etkilen, etkiler. Türkiye olarak gayet uyanık, bütün kurum ve kuruluşlarımızla birlikte teyakkuz halinde bölgedeki bütün gelişmeleri yakinen takip ediyoruz. Ee, önceliğimiz seksen beş milyon yurttaşımızın güvenliğidir, ülkemizin bütünlüğüdür ve beraberliğidir. Bunun için de e, önce bölgedeki dost ve kardeş ülkelerle işbirliği içerisinde bütün dünyadaki e, barış yanlısı güçlerle işbirliği yapmaya hazır olduğumuzu bir kere daha ifade etmek lazım.
Ee, çok teşekkür ederim. Son olarak şunu da sormak isterim. Biliyorsunuz bu son yaşananlardan sonra e, Hitler benzetmesi de çok ağır basmaya başladı Netanyahu'ya. İşte acaba Netanyahu'nun sonu Hitler gibi mi olacak diye de yorumlar yapılıyor. Buna dair değerlendirmenizi de almak isterim.
Ee, yani zaten yakın tarihimiz bunu söylüyor. Tarih boyunca bütün e, diktatörlerin, insanlara insanlığa karşı suç işlemiş olan bütün e, bu o, tür katillerin, e, canilerin sonu, akıbetleri vahim olmuştur. E, e, ümit ediyoruz ki e, e, Netanyahu'nun da sonu Hitler'den farklı olmayacaktır.
Çok teşekkür ederim Sayın Kurtulmuş değerlendirmeleriniz için.
Sağ olun, sağ olun. Milletim, milletimizin, Filistin halkının, İslam ümmetinin başı sağ olsun. E, Allah İsmail Heniye'yi e, bütün akrabalarıyla birlikte, bütün Gazze'li şehitlerle birlikte cennet-i alada ağırlasın inşallah.
Çok teşekkürler Sayın Kurtulmuş değerlendirmeleriniz için, yayına katkı için çok sağ olun. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Sayın Numan Kurtulmuş'u ağırladık.